Demiş ki Ali bir işi tek başına x saatte, Mehmet ise aynı işi tek başına y saatte bitirebilmektedir. İkisi birlikte aynı işi 15 saatte bitirebilmektedir. X küçüktür y olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Tabii şu an Eray'a bağlansak Eray 5 seçeneğe baktığında doğru cevap söyleyecektir eminim ki. Kaç olması lazım Eray cevabın?
Bakmam lazım. Hani bir iş tek başına 8, X saatte, diğeri de Y saatte. Dün şöyle yapmıştık.
İkisi birlikte 15 saatte.
Atıyorum biri 3, diğeri 4 iken onları bir ortak katına eşitlemiştik hocam.
Ben oralara girme. Yani sen seçenekleri seviyorsun ya, seçeneklere baktığında bir şey dikkatini çekiyor mu?
Bursa mı?
Nasıl?
Bursa mı hocam?
Aa.
O zaman yani şıklara bakarak bulamam hocam. Çözmem lazım. X küçüktür Y diyor.
Tamam, sen düşün o zaman. Oğuz sen ne dersin? Seçeneklerde bir şey gözüne batıyor mu?
Tek sayıları mı alacağız hocam?
Aa. Asude gözüne bir şey batıyor mu seçeneklerde?
30'dan küçük olması gerekiyordur belki.
Ha, yani evet, cevap 29 olacak. Geri kalan 30 ve 30'dan büyük. Bir tek 30'dan küçük olan 29 var.
Niye öyle hocam?
Bakacağız şimdi. Ama seçeneklere baktığında o biraz bana göre bas bas bağırıyor yani. Tabii soruda verilen tek sayı 15. 15 ile birlikte düşününce işte bir tek 29 var. Oradan biraz çağrışım yapıyor diye işaretleyebilirsin. Niye öyle ona bakalım şimdi. Şimdi ben bunu size sayı sorularında vesaire de söylemiştim. Yani şu şundan küçük, bunun alabileceği kaç değer var? İşte bilmem bir şey verdi, bunun alabileceği kaç değer var dediğinde diyorduk ki bunun en büyük değeri nedir? En küçük değeri nedir? Buradan buraya her değeri alır diyorduk. Dediğim gibi geometriye geçeceğiz. Diyecek ki bize işte şu açı 90 dereceden küçük. 90 dereceden küçük tamam da kaç? Ne bileyim ben. O zaman başlangıç noktam ya madem ki 90 dereceden küçük 90'a eşit olsaydı ne olurdu derim. Sonra 90'a eşit olduğu durumdaki uzunluğu bulduktan sonra küçük olunca da küçülüyor mu, büyüyor mu vesaire bunu düşünürüm. Burada da x küçüktür y demiş. X küçüktür y dediğine göre demek ki hatta şöyle diyeyim. Ali mi daha çalışkan, Mehmet mi daha çalışkan?
Ali X saatte bitiriyor, Mehmet Y saatte bitiriyor. X küçüktür Y. Kim daha çalışkan?
Ali.
Ali çalışkan. Mehmet'e Ali'ye göre, tabii Ali'ye göre tembel diyebiliriz. Ve ikisi birlikte gidip çalıştıklarında orayı 15 saatte, yani bunların ikisi gittiler bir evi boyadılar. Evi ikisi birlikte girdi, 15 saatte boyadı çıktı. Eğer ikisi birbirine eşit olsaydı, ikisi tamamen aynı insanlar olsalardı, o zaman herhangi biri gittiğinde tek başına ne kadar da boyardı aynı evi?
30.
30. Eğer ikisi birlikte eşitken 15 saatte boyuyorlarsa bir kişi gittiğinde haliyle 30 saatte boyar. Şimdi Ali daha çalışkandı. Ali daha çalışkan olduğuna göre demek ki Ali'nin bitirme süresi 30'dan küçük. Mehmet'in bitirme süresi ise 30'dan büyüktür kesinlikle. O zaman Ali'nin çalışma süresi yani X 30'dan küçük, seçeneklerde zaten sadece 29 var. Anlamayan var mı?
Hocam 30'a nasıl ulaşmıştık?
Dedik ki Ali ile Mehmet gittiler bir evi, ikisi birlikte 15 saatte boyadılar çıktılar. İkisi eşitken. Eşitken girişti ikisi de işe. Bu burayı boyadı, bu burayı boyadı vesaire derken işte 15 saat. Hatta şöyle diyelim. Bu evin bu kısmını 15 saatte boyadı. Bu da burayı 15 saatte boyadı. Şimdi bu olmasaydı eğer birini getirmezsek haliyle bu girecek, bu evi 30 saatte boyayıp çıkacak. Çünkü bunlar eşitlerdi. Eşit kabul ettik. Eşit olsalardı ikisi de 30 saatte bitiriyordu. Ama Ali daha çalışkan olduğu için demek ki Ali 30'dan kısa sürede, Mehmet de 30'dan uzun sürede bitirecek demek. Problem?
Hocam ikisi birlikte 15 diyor ama ikisi ayrı ayrı 15 demiyor ki.
Aslanım benim. Şimdi biz ikimiz gittik. Şöyle düşün. İkimiz saatte, sen ve ben iki saatte bir oda boyuyoruz. Tamam. Sen de ben de saatte bir oda boyuyoruz. Öyle bir bina düşün.
Tamam.
İkimiz gittik 15 saatte binayı bitirdik çıktık. Sen 15 saatte ne yaptın?
15 oda boyadım.
Ben ne yaptım?
15 oda.
Demek ki bina ne kadarmış?
30 odalıkmış.
30 oda. O zaman sen gelmeseydin, ben tek başıma gitseydim oradan kaç saatte çıkardım?
30 saatte.
30 saatte. İki kişinin 15 saatte yaptığı bir işi bir kişi 30 saatte yapar tabii ki. Neden? Çünkü oran orantıya bağlarsak ters orantı var.
2 çarpı 15, 1 çarpı 30 olacak işte. Var mı problem?
Tamamdır hocam.
Şimdi bir kişi 30 dedik. Sonra dediğim gibi bu eşit olma durumunda. Eşitken 30. Burası daha çalışkan olduğu için bu 30'dan küçük, bu da 30'dan büyük olacak. Geçtim. Burada hemen bir araya girmek istedim. Videoların sürekli açısından benim de motive olmam için videoyu beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Hadi şimdi devam edelim. Oğuz bir işi 24 saatte bitirebilmektedir diyor. Buna göre Oğuz çalışma hızını 3 katına çıkarırsa falan filan diyor. Yani tabii burada şuralara dikkat edeceğiz. Bak burada diyor ki Oğuz çalışma hızını 3 katına çıkarırsa diyor. Burada Oğuz çalışma hızını 3 kat artırırsa diyor. Kelimelere dikkat. 3 katına çıkarmak, 3 kat artırmak. Ama önce şöyle diyelim. Oğuz diyelim ki saatte bir parça iş yapıyor olsun. Bir saatte bir parça iş yapıyor olsun. Kapasitesi bu Oğuz'un. O zaman 24 saatte 24 parça yapar. 24 parça işin tamamı olur. Şimdi Oğuz çalışma hızını 3 katına çıkarırsa artık saatte bir parça değil de saatte 3 parça yapmaya başlayacak. 3 parça yapınca da 24 parçalık işi 8 saatte tamamlayacak. Burada ise diyor ki çalışma hızını 3 kat artırırsa bir parçanın 3 katı 3 parça. 3 parça daha artırdığında artık bu saatte 4 parça yapıyor olacak. Saatte 4 parça yapıyorsa 24 parçayı 6 saatte bitirmiş olur. Devam ediyorum. Selma bir işi 30 günde bitirebilmektedir diyor. Buna göre Selma çalışma hızını 1/4. Bak 1/4'ü gördüm. Hemen dedim ki Selma günde 4 parça iş yapsın. Selma günde 4 parça iş yapıyorsa 30 günde 120 parça yapar. Demek ki 120 parça işin tamamı. Şimdi diyor ki çalışma hızını 1/4 oranında azaltırsa 4 parçanın 1/4'ü zaten bir parça. Azalttı, artık 3 parça yapıyor. Aynı işin yarısını. Aynı işin yarısı 60 parça. 3 parçayla 60 parçayı 20 günde yapar.
Devam ediyorum. Eşit kapasiteli iki işçi bir işi birlikte 10 saatte bitirmektedir diyor. Yine bak, eşit kapasiteli iki işçi. Bir işçi zamanımız ne? 10 saatte bitiriyor diyor. Bir işçi saatte diyelim. Bir işçi bir saatte bir parça iş yapsın. İşçinin kapasitesi bu olsun. Bir saatte bir parça yapıyor. Şimdi iki işçi o zaman. İki işçi bir saatte iki parça yaparlar. 10 saatte bitiriyorlarmış. 10 saatte bitiriyorlarsa o zaman demek ki 20 parça işin tamamı. Bu işin tamamı. Geçtik. Hiç okumadık. Vazgeçtim. Bir devam edelim. İşçilerden, gerçi devam etsek de çıkar da hep söylüyorum, rasyonel sayıya girmek istemiyorum. İşçilerden biri çalışma hızını yarıya indiriyor, diğeri iki katına çıkartıyor. O zaman biz işçilere diyelim ki bir saatte iki parça yapsın bir işçi. Şimdi bir işçi iki parça yapıyorsa iki işçi dört parça yapar bir saatte. Ve 10 saatte de bitirdiklerine göre 10 saatte 40 parça yaparlar. 40 parça işin tamamı. Şimdi sorularına geçiyorum. Şimdi ikisi de ikişer parça yapıyordu. Diyor ki biri çalışma hızını yarıya indiriyor. Yani bir parça yapıyor. Diğeri iki katına çıkartıyor. 4 parça yapıyor. Şimdi ikisi birlikte çalışırlarsa artık saatte 5 parça yaparlar. Aynı işi 8 saatte bitirirler. Problem olan var mı? Geçiyorum. 4 ustanın 6 günde bitirebildiği bir işi 6 çırak 12 günde bitiriyor. Buna göre 3 usta ve 9 çırak bu işi kaç günde bitirirler diyor. Şimdi 4 usta demiş. Yine ustalar U parça yapsınlar bir günde. Bir tane usta U parça yapsın. Ben 4 usta çalıştırdım. Bir günde 4 U yapacaklar. 6 günde bitiriyor. 6 günde bitiriyorsa demek ki işin tamamı 24 U.
Aynı işi çıraklar günde Ç parça yapsın. Bir çırak Ç parça yapsın. 6 çırak günde 6Ç yapacaklar. 12 günde bitiriyorlar. 72Ç işin tamamı. Yani 24U 72Ç'ye eşitse sadeleştirdiğimde U eşittir 3Ç oldu. Yani işin tamamı 72Ç idi. Ustalar 3Ç yapıyor. Çıraklar Ç yapıyor zaten. Şimdi 3 tane usta aldık. 3 tane usta 9Ç yapacak. 9'da çırak aldık. Onlar da 9Ç yapacak. Dolayısıyla hepsi birlikte bir günde 18Ç yapacaklar. 72Ç'yi 4 günde bitirecekler. Var mı problem olan? Geçiyorum. Bu yaptığım şeyden şu anda korkan var mı? Böyle yabancı gelen, hocam hala yabancı diyorum diyen.
Biraz yabancıyım hocam da biraz yani.
Peki. O zaman hafta sonu şöyle bir 30-40 soru çözersin Oğuz.
Çözerim tabii hocam ya. Benim vaktim biraz az oluyor da o yüzden yani.
Yani onda sıkıntı yok. Onu biliyorum zaten. Yani ona diyeceğim hiçbir şey yok vakit azlığına. Geçiyorum. Özge ile Sibel bir işi 18 saatte bitirebilmektedir. Özge'nin çalışma hızı Sibel'in çalışma hızının 2 katıdır diyor. Özge, Sibel. Yani Sibel saatte bir parça yapıyorsa Özge iki parça yapıyor. O zaman ikisi birlikte 3 parça yapıyorlar. Yine soruyu okumadık. Özge iki katına çıkartıyor, Sibel yarıya düşürüyor. Sibel yarıya düşürdüğü için biz şöyle diyelim. Sibel'e iki parça diyelim. Özge 4 parça olsun. İkisi birlikte 6 parça yapıyorlar. Ve 18 saatte bitirdiklerine göre 6 parça çarpı 18 ile 108 parça işin tamamı. Şimdi ne soruyor? Özge çalışma hızını iki katına çıkartıyor. Özge 8 parça yapıyor artık. Sibel çalışma hızını yarıya düşürüyor. Sibel iki parçadan bir parçaya düşürüyor. Yine ikisi birlikte çalışıyorlar. 9 parça. İşin tamamını 108 bölü 9'la 12 gün müydü, saat miydi? 12 saatte bitirirlermiş. Sıkıntı?
Geçtim. Hadi biraz size bırakalım. Biraz uğraşın bakalım. Okuyun, anlayın. Niye cevap gelmedi? Eray yaptır bakalım soruyu.
Hocam önce cevabım doğru mu? Baksaydık hocam.
Bakayım. Doğru olmazsa yapmayacaksın mı?
Yok. Doğru mantığı.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Tamamdır. Hocam ben şöyle bir mantık kurdum. Bu adam 36 gün içerisinde 21 gömlek dikmesi gerekiyormuş.
Hı hı.
Yazalım mı hocam ki?
O yazıyor zaten <laughs> burada. Tamam.
Yok öyle değil. Şimdi 36 günde 21 gömlek dikiyorsa şöyle düşündüm. 12 günde de 7 gömlek dikiyor bu.
Oğlum bu adam dikmiyor onu. Terzi onu sipariş alıyor.
Yok.
Bu sipariş.
Tamam.
Terzinin kendisi 3 günde bir gömlek dikiyor. 3 günde bir gömlek dikerse 36 günde ne yapar?
Hocam bir saniye ben yaptıracağım soruyu. Bir saniye öyle yazabilir misiniz hocam? Yaptıracağım ben.
Hadi bakalım. 36 gün 20.
12'de 21, 12 günde de 7 yazın hocam. Şimdi şöyle düşündüm ben. Terzi 3 günde bir gömlek dikiyorsa 12 günde 7 gömlek diker.
12 günde?
12 günde 4 gömlek diker.
Ha, evet.
Tamam. Kaldı 3 gömlek hocam. 12'yi 3'e bölersek 4. Yani x'i buldururuz.
Bu terzi 12 günde 4 gömlek dikiyorsa o zaman kalfası aynı sürede 12 günde 3 gömlek dikecek ki burası tamamlanacak.
12 günde. Evet.
12 günde 3 gömlek dikiyorsa kalfa o zaman 4 günde 1 gömlek dikiyordur.
4 günde bir gömlek. Ben olsam böyle yaparım sınavda.
Ama yani hiç 12'ye inmeye gerek yok. Şimdi terzi 3 günde bir gömlek dikiyorsa 3 günden 36 güne 12 defa çalışacak. 12 kere 3 gün var. Dolayısıyla 12 tane gömlek dikecek.
Toplam 21 olması için demek ki kalfa da 9 tane gömlek dikecek aynı sürede.
Evet. Evet.
Kaç günde? 36 günde. 36 günde 9 tane dikiyorsa demek ki 4 günde de bir tane dikiyordur.
Bu da mantıklı. Bu zaten direkt çözüm de hocam.
Evet. Ya seninki de aynı kapıya geliyor da yani bir işlem fazla yapmış oluyorsun.
Yani evet.
Geçtim. Ali çalışma hızını her gün bir önceki güne göre yarıya düşürerek bir işi 6 günde bitirmiştir diyor. Burada hemen şey diye düşünebilirsin. 2 üzeri 6 ile düşünebilirsin. Hatta 2 üzeri 5 ile de düşünebilirsin de. Biz hadi 2 üzeri 5 ile düşünelim. Çünkü 2 üzeri 0 ile başladığını düşün. 6 tane günde 2 üzeri 5'e gideceksin. Dolayısıyla başlangıçta 32 parça iş yapıyorsun. Şimdi her gün bir önceki güne göre yarıya düşürüyor. İkinci gün 16 parça. Şöyle yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 32, 16, 8, 4, 2 ve 1. 32, 48 neyi soruyor bu arada? Buna göre Ali'nin ikinci dönemde yaptığı toplam iş bütün işin kaçta kaçıdır diyor. Önce bütün işi bulalım. 32, 48, 56, 60, 63. Bu işin tamamı. 2, 4, 6'da ne yaptı bu? 16, 20, 21 yaptı. O zaman 21 parça bölü 63 parça dersek 1 bölü 3 oldu oran. 2, 4, 6'nın tüm günler oranı 1 bölü 3. Tabii burada şunu da düşünebiliriz. Yani aynı soruyu alıp bir başka birisi sizi korkutmak için 6 değil de 18 günde verebilirdi. Ama şöyle düşünün. Zaten günleri ikili ikili düşünürseniz, mesela ikili ikili düşündüğünde burada 2A yapıyorsa burada A yapıyor. Burada 2B yapıyorsa burada B yapıyor. Burada 2C yapıyorsa burada C yapıyor. O zaman bunların toplamı A artı B artı C iken bütün hepsinin toplamı 3A, 3B, 3C olacak. Dolayısıyla 1 bölü 3'ün geleceği oradan da açık aslında. Devam ediyorum.
Hocam son anlattığınızı anlamadım.
Şimdi dedim ki 32, 16, 8, 4, 2, 1'i hiç boş ver dedim. Mesela 1, 3, 5'i düşün. Gün sayısı daha fazla da olabilirdi.
Şöyle diyelim. 6. gün. İkinci, dördüncü, altıncı gün. Ha, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün. Şimdi her gün yarıya düşürüyormuş ama olay şu. Ben diyorum ki burada 2A ise burada A. Burada 2B ise burada B. Burada 2C ise burada C. Yani çift günlerde bir öncekinin yarısı yapılacak.
Evet hocam, anladım, tamamdır.
2, 4, 6'nın toplamı A artı B artı C. Hepsinin toplamı 3A, 3B, 3C. Dolayısıyla oranlayınca oradan da 1 bölü 3 gelecek yani. Geçtim. Buyurun. Ezgi yaptır bakalım soruyu.
Hocam şimdi ilk gün 6 işçi olduğu için 6P dedim.
Hı hı.
İkinci gün bir işçi bıraktığı için 5P, 4P böyle P'ye kadar gittim.
3P, 2P. Buradan sonrasında da hep P olacak değil mi?
Evet.
21'e kadar. Dolayısıyla burada kaç tane var? 16. 16P oldu. Bunlar da 6, 5, 4, 3, 2. Ortası 4 olduğu için 4 kere 5, 20. 20P de burası. Tamamı 36P oldu.
6.
İşin tamamı buymuş. O zaman
Sonra 36P eşittir 21'e dedim.
21'i bırak artık. Onu hallettik. Şimdi 3 işçi çalıştır, bu işi bitirt. 3 işçi 3 parça yapacaklar değil mi?
Evet.
Dolayısıyla bu işi bitirmeleri 12 gün sürer. 3 işçi 12 günde bitirmiş baştan sona. Problem olan? Geçtim. İşçi problemleri bu kadar. Var mı problemimiz? Herhangi bir sorusu söyleyecek bir şey olan?
Peki. O zaman isterseniz bugün bir saat yapalım. Hiç ikinci saat bir saatte geometriye başlamayalım. Bugün Perşembe değil mi? Yarın geometriyle başlayalım. <clears throat> Şeye kadar, doğruda açı, üçgende açı vesaire bitene kadar siz bu problemleri tekrar edin. Buradan işte özellikle sayı problemleri. Zaten sayının içinde böyle değişik sorular geliyor. En çok oradan zorlayabiliyorlar. Yani çözebildiğiniz kadar çözün. Buraları bir oturtturun. Biz de yarın doğruda açıdan başlayalım. Hem kavramları öğrenerek tabii ki. Bir bakalım, biraz yol alalım. Ondan sonra problem üçgen, problem üçgen giderek bir süre buralarda takılacağız. Tamamdır. Var mı söyleyecek bir şey olan? Peki. O zaman bugünlük yeterli diyelim. Yarın akşam saat 9'da geometriyle birlikte yola devam. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşürüz.